Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makrome gökkuşağı anahtarlık yapacağız. İsterseniz beni Instagram adresim üzerinden de takip edebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Anahtarlıkları yaparken üç milimetre tek büküm bir ipi üç kat yaparak kullandım. İplerimin uzunluklarını on yedi, on dokuz, yirmi bir ve yirmi üç santim olarak kestim. Eğer altı yedi milimetre kalınlığında makrome halat ipiniz varsa onunla da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İlk olarak üç tane ipimizi bir arada alıyoruz ve üç dört santim içeriden olacak şekilde ipimizin bir ucuna silikon sıkıyoruz. Silikon sıktığımız kısma üç milimetre tek büküm olan ipimizi yapıştırıyoruz ve dolamaya başlıyoruz. Burada iç kısımdaki ipin gözükmemesi için ipimizi çok sıkı bir şekilde sarmalıyız. Doladığımız ipimizin sonuna geldiğimizde ipimizin ucunu yine silikon yardımıyla yapıştırıyoruz. Eğer birden fazla anahtarlık yapmayı düşünüyorsanız benim yaptığım gibi diğer anahtarlıklarla boyutlarını ölçmenizi tavsiye ederim. Şimdi aynı şekilde diğer iplerimizi de sarıyoruz. Sarmaya başlayacağımız noktayı bir önceki sardığımız ipe göre belirliyoruz.
Son ipimizi de sarmayı bitirdikten sonra yine aynı renklerde bir ip alıp bir miktar kesiyoruz. Bu ipi en uzun ipimize tam ortasından bağlıyoruz. Yapıştırma işlemimize en kısa ipten başlıyoruz. Gökkuşağı şeklimizi iplerimizi yapıştırırken veriyoruz. Yapıştırırken bükerek yapıştırmazsak daha sonrasında gökkuşağı şeklimiz bozulacaktır. Yapıştırma işlemimizi de bitirdikten sonra altta kalan iplerimizi tarıyoruz ve düz bir şekilde kesiyoruz. Son olarak anahtarlık ucumuzu da üst kısma bağladığımız ipe sıkı bir şekilde düğümleyip bağlıyoruz. Ben burada daha sonradan anahtarlık uçlarını çıkartıp gökkuşaklarımı o şekilde de değerlendirebilirim diye anahtarlık uçlarımı gökkuşağıma bir ip yardımıyla bağladım. Siz daha sağlam olmasını isterseniz daha iplerinizi dolarken anahtarlık ucunuzu en üst kısımdaki ipten geçirip dolamaya o şekilde devam edebilirsiniz. Ve gökkuşağımız bitti. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.